Merhaba arkadaşlar. Bugün Naracat diye bir programdan bahsediyorum. Bu program herhangi bir tane yazıyı kolaylıkla buradan sese çevirmenizi sağlıyor. Buradan önce dilinizi seçiyorsunuz. Hangi dilde konuşmasını istiyorsanız. Ondan sonra burada seçenekler geliyor. İşte Oylum, Kemal, Nazan, Fatma gibi isimler yer alıyor. Burada da yazı içeriğinizi yazıyorsunuz. Merhaba arkadaşlar, ben bugün size Cartco web sitesini tanıtacağım diye bir içerik yazdım. Bu şekilde ben yazdım, yani siz de istediğiniz şekilde yazıp bu şekilde Create Audio diyebilirsiniz. Bu şekilde sesi oluşturuyor. Birkaç saniye bekliyoruz. Dakika bile değil. Tamam, sesimiz oluştu. 8 saniyelik bir ses oluştu. Burada bastığınızda zaten direkt okumaya başlayacak seslendirme.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size Keltco web sitesini tanıtacağım. Bu site ile kendinize özel tek sayfalık bir web sitesi tasarlayabiliyorsunuz.
Çok güzel. Buradan bastığınızda direkt indirme ve oynatma hızını değiştirebiliyorsunuz. Buradan da indirebilirsiniz. Tercih sizin. Görüşmek üzere.